Bu seneden sonra ben bu fasulye cinsini çiçek niyetine ekeceğim. O kadar güzel çiçeği var ki yeşilin içinde kırmızı kırmızı. Harika bir şey. Suyunu kes dediler, kestik fasulyenin. Ama bir tane tadına bakmalık değil de bir tanecik olsun. Şeklini şemalini görmek için dökseydi ya. Bir tane dökmedi arkadaşlar. Oo. Şu güzelliğe bak. Çiçek olarak dikebilirim bahçeme. Harika. Tepeden yukarı kadar bakıyorum. Her sabah bir bir arıyorum. Bir tane göremedim daha. Şeklini göremedik. Beyaz, kırmızı. Böyle mükemmel bir şekilde. Bir aydan beri çiçek açıyor, döküyor. Açıyor, döküyor ama sebze yok. Göremedik. Göremeyeceğiz de yani. Ümidim kesildi. Hani sonradan döker Ülker abla dediler de. Yok ya, yok yok. Sonrası evvelkisi yok. Bence. Bu dökmeyecek. Dökecek olsa biricik olsun yılık yamuk dökerdi. Ama çiçek olarak başka bir güzel. Çok güzel. İnşallah bu seneden sonra gayrı bunu ben bahçeme çiçek olarak dikeceğim. Saksıya da dikebilirim. 2 kök, 3 kök. Aha böyle. Ben buna fasulye diyemiyorum da gayrı çiçek diyeceğim. Öyle. Beyazı bir ayrı güzel, kırmızısı bir ayrı güzel. Her şeyi güzel, güzel de güzel. Bu sene de bu sırada hava serinledi ya, biraz böyle fazla döktü. Aman fazla çiçek açtı. Önceden bu kadar değildi. Mısırları da gargalar yediği için dişort taktım kırmızı. Tohum da bırakmayacak. Kargalar onlar da yiyor. Aha böyle arkadaşlar. Gerçekten orkide gibi şekli de, küçük orkide gibi. Beyazın kırmızının şeyleri. Şuna bak. Maşallah.